Joker T C G kanalına hoş geldiniz One Piece sevenler. Ben Erol Mehmedov. Bu hafta sonu inanılmaz güzel bir yerdeydim arkadaşlar. Tabii ki İstanbul Card Show. Bu tür bir organizasyon Türkiye'de ilk defa bu yıl yapıldı. Biraz sonra içeriğini sizinle paylaşacağım. Videolardaki görsellerden de inceleyebilirsiniz. Lokasyon ve sponsorluklar olarak ve inanılmaz sunucular eşliğinde onları gönülden tebrik ederim. Muhteşem bir iş başardılar. Özellikle One Piece videoları yapan Kaporiye ve Pokezet kanalına selamlar. Turumuza başlayalım. İstanbul Card Show. Ve bu noktada sizi İstanbul Card Show'la baş başa bırakıyorum. Video sesini kısmayacağım. Ne kadar büyük bir izdiham olduğunu anlamanız için. İyi seyirler.
P S A'ya göndersek nasıl olur diye şey
Ama güzel kartlar seçmişsin. Burada yüz elli birden Skirt'ı var, dört var.
Frame'de iki tane booster box, bir tane iki birden Uncommon Eelektross bende yok. Bir tane reverse var sadece. Normal kart
Sallanıyor.
Bunlar benim kartım. Bunlar benim kartım.
Bir de şurası.
Ve burası da olmazsa olmaz takas ve oyun alanı. Çok takas yapıldı, çok. Bu kadar tanıtım yeter. Hadi biraz oynayalım. Ama ilk önce günün akışını paylaşmak istiyorum. Görselde görebilirsiniz. Bu akışta tek bir şey hoşuma gitmedi arkadaşlar. O da One Piece turnuvası ve Kapori'nin One Piece kutu açılışının aynı zamanda olması. Kapori'yi izlemeyi çok isterdim. Kutu açılışındaki zevk ve adrenalin bambaşka. Turnuvada ne yazık ki pek fazla görselim yok. Kısa bir video çekebildim sadece. O da ilk oyun turunda. Neden diye soracaksanız on yedi katılımcı vardı turnuvada. on yedincisi ben olduğum için boşa çıktım ve beklemek zorunda kaldım ama ve dedim ki kendi kendime, neden hakemlik yapmıyorum ki? Oyuncuların takıldığı ve sorun yaşadığı noktalarda yardımcı oldum. Genel sorular olarak en fazla karakter kartlarının özellikleri hakkında oldu ve don kullanımı hakkında. Ve bu videonun sonunda bana gelen sorular doğrultusunda eğitici bilgiler paylaşacağım. Uzun lafın kısası finale kadar yükseldim ama finalde çok iyi bir Enel oyuncusuna kapıştım arkadaşlar. Ne yazık ki çok güçlü bir rakipti ve kaybettim ama inanılmaz iyi dostlar edindim orada. Tanıştığım kişiler ve geçirdiğim zaman inanılmaz güzeldi. One Piece'in sonunda dostluğun kazanacağını biliyorum ama Card Show İstanbul'da da sonunda dostluk kazandı. Şimdi de ödül törenine geçelim.
Pilav güzel böyle. Çekiyorum.
Evet arkadaşlar. Cumartesi günü, yani bugün yapılan One Piece turnuvasının sonucu belli oldu. Ödüllerimiz burada. Turnuvamıza High Poly sponsor olmuştu. Onlara çok teşekkür ediyoruz. Burada High Poly'nin yaptığı birinci, ikinci, üçüncü için e, figürlerimiz var. Zoro, Luffy ve Sanji. Aslında bunlar modüler ödüller. Yani birincinin ödülünü değiştirebiliyorum. Çok çılgın bir fikirdi bize. Çok güzel bir fikirdi. Neyse, e, şimdi sırayla üçüncü, ikinci, birinciyi çağıracağım ve ödüllerini teslim edeceğiz. Kendisine bu Luffy figürünü takdim ediyorum. Ve tebrik ediyorum kendisini.
İkinci, bunun ikinci olan kişi Erol Mehmetov. Kendisini çağırdık buraya, hoş geldin. Zoro'yu seçmiş kendisi. Zoro figürü çok güzel bu arada. Boyama da mükemmel olmuş. Evet. Güzel bir şey olmuş. Ve şampiyonumuz, cumartesi gününün şampiyonu Giray Fidanboy'u sahneye alıyoruz. Sanji mükemmel olmuş. Sanji çok güzel olmuş. Evet, Sanji acayip olmuş. Ve evet, ekstra Joker T C G YouTube kanalından hediye olarak geldi. Zaten sahibi Erol'du. Kendisi turnuvaya girdi. Birinci olsaydı bunu kendine mi verecek? İkinciye verecek. İkinciye verecek. Ve birinciye ekstra olarak S T sıfır bir One Piece Deck'ini hediye etti. Bunu da şöyle takdim ediyorum. Teşekkür ederim.
Aa, unutmadan turnuvaya katıldığım desteği kısaca bir tanıtmak istiyorum. Deste mekaniğini başka bir videoda detaylarını açıklayacağım. Ve bu da Zoro figürüm. Evet, ben de çok beğendim. Bu videonun eğitim kısmına geçmeden önce Card Show'dan elde ettiğim One Piece ganimetini tanıtmak istiyorum. Satın aldığım kartlar ve takas yoluyla elde ettiğim kartlar arkadaşlar. Umarım hoşunuza gider.
Ve bu da ganimetimizin prensesi. Bunu aldığım için çok mutluyum. Ve İstanbul Card Show girişinde şöyle güzel promolar hediye edildi arkadaşlar. Ve bir sürü Pokémon kartı. Ve o da Kaplumbağa terbiyecisi. Daha orijinal bir şey olamazdı zaten.
Ve artık videomun son kısmına geçelim. Daha önce söylediğim gibi turnuvadaki insanların sorun ve sorularına göre bir şeyler derledim. İlk olarak don eksiltme yapan karakter kartları. Bu karakterler don hanemizden don eksilterek inanılmaz güçlü özellikler aktif edebilir. Videoda gördüğünüz gibi oyun bedelini ödüyorum, dokuz don. Ve kartın özelliği, oyun don alanımdan beş don don desteme geri döndürüyorum. altı veya daha düşük kostlu bir tane karakteri direkt yok ediyorum. Ve bu karakterim rush kazanıyor. Bu ne demek? Oynandığı oyun turu hemen atak yapabilir demek. Hemen bir sonraki kartımıza geçelim. Bu kartımızda çift kademeli özellik aktivasyonu bulunmakta. Bunun ilk kademesi, bu karta bir don eklemek zorundasınız. Ve ikinci kademesi iki don bedelini ödemek zorundasınız. Ve böylece o kartın özelliğini aktif etmiş bulunmaktayız. Ve bu tür kartlar her oyun turu bu özelliğini bir defalığına mahsus kullanabilir. Bu video için anlatmak istediğim son özellik, oyun turu sonunda aktif edilen özellikler. Bu tür kartlar ana evresinin sonunda aktif oluyor. Bu örneğimizde görüldüğü gibi tur sonu bu kartımız bize bir aktif don veriyor. Don destemizden. Genellikle bu don sadece counter, olay kartları için kullanılabilir. O donu bir karaktere ekleyemeyiz. Neden diye soracaksanız oyun turumuz bittiği için. Eğitici kısım buraya kadar. İstanbul Card Show'da birinci gün Capori'nin One Piece kutu açılışını kaçırdım ama ikinci gün dahil olabildim ve inanılmaz güzel bir hediye kazandım. Bu videodan ona teşekkür etmek istiyorum. Kanalımı takip etmiyorsanız takip ederseniz beni çok sevindirmiş olacaksınız. Ve son bir hatırlatma yapmak istiyorum. İlk videoma yorum yapmayı unutmayın çekilişe katılmak için. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.